Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Güzel ve başarılı oyuncu Neslihan Atagül'den Evden Doğal paylaşım görüntülerini paylaştı. Bildiğimiz gibi ünlü oyuncu hastalığı yüzünden Sefir'in Kızı dizisinden de ayrılmıştı. Neslihan Atagül diziden ayrıldıktan sonra dizinin reytingleri toparlanamadı ve dizi final yaptı. Bakalım kendisini hangi projede göreceğiz sağlığına kavuştuktan sonra. En son güncel haberlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.